Ben de çok sevdim ya.
Al işte. Heh, tamam oldu işte.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Oğlum önce bacaya giden takılır ya.
Ya oğlum önce dirseği takacaksın, dirseği. Tak şunu ya.
Ya Olmaz oğlum, önce bacaya giren olmaz ki.
Onunla ne alakası var?
önce Bu arayı ayarla.
Arayı ayarlamadın ki zaten.
Dur oğlum, dur ya, dur.
bir dakika, ne yapıyorsun ya? Hepsini kırdın işte ya.
Kolay gelsin Müezzin Bey.
Sağ olun Şükran Hanım.
Kadir, mutfaktaki prize bakacakmışsın, bir de sigortayı kontrol edecekmişsin.
Tamam, şunu bir inşallah halledersek ona da bakacağım ben. Önce dirsek takılır. Önce el. Şunu çıkar ya, bu ne burada?
Olmadı. Ay. Olmadı. Ay güzel oldu be Marziye.
Olmadı Rahime.
Ne olmadı?
Dolap burada, sandık da burada olmalı.
Ayol dolabın orada ne iş var? Sığmaz oraya bu dolap.
Sığar, deneyelim.
Ay Marziye adamı deli edersin. Dolap burada dursun, sandığı çekiveririz oraya.
Kadir gelsin deneyelim.
Ayol canı çıktı oğlumun sabahtan beri.
Çıkacak tabii. Kendi evi, ev kuruyor. Çıksın.
Allah Allah, Nuran gelsin çeksin o zaman.
Nuran'la Kadir bir mi yahu? Kadir erkek, çeker.
Ay Marziye vallahi deli edersin sen adamı ya.
Selvi, hayırlı günler Cemsun amca.
Ne?
Ne? Ya bak biliyorum benimle küstün. Ama sen benim en iyi hatta tek arkadaşımsın sen benim ya.
Şimdi mi aklına geldi ya tek arkadaşım oldu ha?
Ya Selvi, Allah aşkına.
Abimi kandırdığın gibi beni de kandırdın ya, kabahatini anlamışsın belli ki.
Ya anladım. Anladım da Selvi ben kandırmak demeyelim yani o.
Ne diyelim? Ha? Ne diyelim?
Tam kabahat demeyelim de küçük tatlı beyaz. Aman tamam Selvi, görmüyor musun bak her şey bitti gitti. Allah aşkına baksana ev kuruyorlar.
Hı. Bu evde nereden buldularsa tövbe estağfurullah.
Değil mi?
<laughs> Gülme. Küsüm ben, gülme.
Selvi bak ben sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Evet.
Bu bizim hayalini kurduğumuz şey mi?
Antalya'ya geliyorlarmış ses ve modellik yarışması için. Kız senin sesin çok güzel, hatta bülbül gibi maşallah canım arkadaşım. Ben de işte modellik ve oyunculuk için başvururum diyorum. Ne diyor?
Tamam zaten tabii ki katılacağız Gülnur ama okumadın mı sen ha? Demo kayıt diyor, fotoğraf çekim diyor. Biz bunları nasıl halledeceğiz ki?
Sen benimle barış. Ben orasını hallederim. Ne diyorsun?
Bakayım daha aç.
Kadir, dikkat eden bir şey olmasın.
Ya merak etme, kolay işler bunlar. Bak şimdi bunu şuradan alacağız. İkisini şuraya. Tamam.
Kadir, Kadir! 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 Kadir elektrik çarpıyor! Kadir! Ne oldu? Ya bir şey yap! Ay, bir şey yap çabuk oğlum! Ay gitti oğlum! Eline vur eline! Ay!
Oğlum, iyi misin?
Bir şey olmadı ya. Ufak bir çarpılma.
Kadir! Kadir! Bana bak. İyi misin?
Neredeyim ben?
Neredeyim ya? Ay Kadir. Eyvah!
Siz kimsiniz?
Kimsiniz siz diyor. Ay hiçbir şey hatırlamıyor musun Kadir?
Biz biziz ya oğlum. Sen kendini hatırlamıyor musun?
Kadir, Nur, anne ne yapacağız?
Oğlum.
Nur abi hastaneye mi götürsek ne yapsak?
Ben annem buradayım oğlum.
Devre bu da mı gelecekti bu başına ya? Bir Tarık'ı ara gelsin bir baksın.
Kadir nasıl? Ay gitti çocuk. Kadir. Ya ben dedim elleme dedim orada.